Merhaba Sühendan.
Merhaba.
Bir önceki videoda enerjisel varlıklar, korku, kaygı, endişe, güven, iman hepsini konuştuk.
Evet.
Lost'a bile gittik. Şimdi orada girmek istedik ama dedik ki biz bunu devamında ikinci video yapalım. Aile içinde tabii ki ebeveynin, anne babanın belki bazen daha işte dede, nine, işte anneanne vesairenin de bu konuda artı eksi yönleri olabiliyor çocuklar üzerinde. Ben şeyi merak ediyorum. Ben kendi ailemde mesela önceki videoda anlattığımız gibi ben çok böyle rahat, bana zaten hiçbir şey, hiç kimse bir şey yapamaz. Hani enerjisel varlıklar bana zarar veremezler diye düşünen çocukluğumdan beri o duygudaydım ve hala o duygudayım. Fakat aynı odada uyuduğum abim her gece böyle bir karabasan diye tabir ettiğimiz böyle bir zenci eli, kadın eli gelir, boğar falan onu böyle. Ben de böyle bakardım yani hani burada şimdi aynı ailede büyüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Aynı anne babadanız. Hatta o benden büyük de hani korkan taraf belki ben olmalıyım, o değil gibi. Faktörler neler burada? Aynı aileden doğup aynı anne babadan farklı özelliklere sahibiz.
Hı hı.
Birimiz çok korkak, birimiz çok güvenli, birimiz çok güçlü bir karakter, birimiz çok ezik bir karakter olabiliyor. Hatta ikizlerde bile bunu görebiliyorsun.
Hı hı.
Hani astrolojik etkilere baksan yok oralardan da anlatamazsın.
Hı hı.
Ne diyebiliriz bu konuda?
Aslında birkaç faktörün bir araya gelmesi benim karakterimi oluşturan.
Hı hı.
Genetik, gerçekten de kardeşler aynı genetikle, yani X, Y, X, Y, genetik aynı.
Hı hı. Hı hı.
Anne karnındayken astrolojik tesire maruz kalıyoruz. Yani ikizler bile olsa.
Hı hı.
Çünkü hani o bir süreç zaten. Hani 9 aylık bir süreçte sürekli kozmik tesirler etkisi altındayız.
Hı hı.
Ve genler bir potansiyel gibidir. Yani anne babanın geni aslında belki ta amiplere dayanan bir bilgi bankası.
Hı hı.
Bir bilgi ve enerji diyelim, bir dinamik bir şey DNA. Bunun üzerine yine bilgi enerjiyle, şimdi bilgi ve enerji aynı şey diye öyle söylüyorum. Kozmik tesirlerle orada bir mutasyon oluşturuyor, bir programlama yapıyor.
Hı hı.
Bunun üzerine doğuyor bu iki çocuk. Anne baba davranışı. Şimdi
İki çocuk derken ikizleri mi konuşuyoruz?
ikizler de olsa, ikizlerin de astrolojik tesirleri farklı oluyor.
Hı hı.
Aynı anda olsa bile. Onun üzerine yani iki kardeş, ikizler, yani iki çocuk. Anne babadan tabii ki bir davranış modeli var.
Hı hı.
Şimdi bu da genetik dedik, astrolojik dedik. Şimdi anne babanın davranışları.
Hı hı.
Aynı anne babanın davranışını benim algılamamda bendeki genetik yatkınlık, o astrolojik tesir çok önemli oluyor. Şimdi bu korku dedin ya, korku, işte diyelim kaygı.
Hı hı.
Biraz genetikle de geçiyor. Yani şimdi daha doğrusu yani genetikte var bilgi olarak, yani diyelim ki benim annem ya da anneannem çok korkuyormuş. Karanlık korkusu varmış, karabasanlar varmış veya kaygıları çokmuş. Benim genetiğimde de potansiyel olarak var, kardeşimde de var. Fakat işte o anne karnındayken hangi genetiğin aktive olacağını biraz o kozmik tesirler belirliyor.
Hı.
Yani sadece biz anne babamızdan gözümüzün rengi, işte hani fiziksel yapımız değil, burada ta eski atalardan gelen o bilgi, işte korkular, kaygılar neyse o potansiyelle de alıyoruz.
Hı hı hı.
Ve bunun hangimize bu piyangonu vuracağı aslında o tesirlerle belirleniyor.
Hı
Doğduktan sonra da işte bende yatkınlık varsa, bu bana tesir ettiyse, anneannemin korkusu bana geçmiş.
hı.
O zaman ben bir şeyle karşılaştığımda benim beynim bende potansiyeli olduğu için, yani açığa çıktığı için onu korkarak alıyor. Yani aynı belki, yani dışarı çıkıyoruz, komşu teyze bir korku hikayesi anlatıyor.
Hı hı.
Sende o yatkınlık yok, astrolojik veya işte aktif olmamış. Sen duymuyorsun, algılamıyor beynin.
Hı hı.
Ama ben onu çok içselleştiriyorum çünkü ben ona yatkınım. Yani aslında olan olayları, aynı olayı hani aynı aileden bile olsak yine kendimizdeki o beyin programı diyelim, program nasılsa ona göre alıp içeriye alıyorum daha doğrusu.
Hı hı.
O yüzden iki kardeş bambaşka olabiliyor, aynı aileden olsa da.
Peki çok örnek üzerinden gideyim. 8 yaşında bir çocuk kedilerden korkuyor diyelim.
Hı hı.
Çok hani çok rastlayamayacağımız bir şey aslında. Hani köpek biraz daha korkulabilir. Korkulsun anlamında söylemiyorum da hani daha büyük kediye göre. Çocukla nasıl çalışıyorsun diyelim. O yaşlarda bir çocuğun hayvan korkusu var diyelim işte. Örümcekten zaten birçok insan, koca koca insanlar da korkuyorlar ama çocuklardaki o duyguyu nasıl dönüştürebiliyorsun?
Hı hı.
Korkuyu güvene, sevgiye nasıl dönüştürebiliyorsun? Çocukla yine oturup böyle Nilüfer'le yaptığınız gibi tapping mi yapıyorsunuz yani?
<laughs> Tabii tabii 8 yaşın, yani 7 yaş itibariyle çocuk yapıyor.
Ha, yapabiliyor mu? Hı hı.
Bizim yani zaten hani temel ihtiyaçlarımız o sevgi, güven, bunları alabildiysek, yani anne babadan, annem babam benim ben olmama izin verdiyse, şimdi ben biraz konuyu değiştirmiş gibi oldum ama geleceğim söylediğin yere.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Buna nasıl oluyor? Benim duygularımı gördüyse, şimdi görülmek varlığımın onaylanması demek.
Ve buna bir yanıt verdiyse ve benim kendi duygularımla, kendi özelliklerimle varlığımı kabul ettiğinde ben var olabiliyorum, yani kendim olarak. Çünkü ben kendim olarak var olduğumda kendimi güçlü hissediyorum. Çünkü aslında biz çok güçlü yapılarız duygularımızla, işte beynimizin yapısıyla. Ve ben bu yol bana açıldıysa ben kendimi keşfettikçe aslında dışarıda hiçbir şeyden korkmuyorum. Çünkü annem babam bana şu mesajı vermiş oluyor. Sen kendin olarak var olabilirsin ve güvendesin. O zaman ben bütün hayatım boyunca kendim olarak güvende var olduğumda kendi güçlerime, kendime güvenebiliyorum. Bütün olay benim önce kendi potansiyelime güvenmekten geçiyor. Şimdi annem bana bu mesajı verdiyse zaten işte bana o sevgiyi verdiyse, benim varlığımı onayladıysa ben gerçekten korkmuyorum. Şimdi çocuk, evet,
Araya gireceğim. Anne o mesajı bir çocuğuna veriyor, diğer çocuğuna vermiyorsa durumu nasıl değerlendiriyorsun? Anne mi değişiyor ya da şey demiştin ya, o çocuğun dünyasıyla alakalı, yaratımıyla alakalı demiştin bir kere.
annenin, hı hı.
Onu vurgulamak için sordum.
Ben buna inanıyorum tabii. Hani bunu herkes buna ne kadar nasıl bakar bilmiyorum ama yani anne karnındayken bu beyin programı oluşurken aslında bir nevi hani nelerle karşılaşacağım da orada belirleniyor diye inanıyorum.
Hı hı.
Yani anne karnındayken. Dolayısıyla aslında hani şöyle söylüyoruz ya biz, mesela benim enerji sistemimdeki bilgi neyse benim sistemim o bilgiye uygun insanı karşıma getiriyor diyorum ya.
Hı hı. Anne aynı ya, onun için diyorum.
Tamam.
Hı hı.
Ama diyelim ki ben farklı dönemlerde doğuyorum neticede.
Hı hı.
Yani benim ablam doğduğunda annem belki çok mutsuzdu.
Yani o güven duygusunu diyelim anneden almayı başaran şey yine senin kendi programın.
Evet, onu demek istiyorum işte.
Anneyle alakalı değil, benle alakalı.
Anneyle alakalı gibi ama evet aynen öyle.
Ha, altını çizmek için özellikle sordum.
Yani benim beyin programım
Aha. Yani dışarıdan beslenmiyorsun zaten.
tabii yani annenin nasıl davranacağını aslında yine benim beyin programımda var o.
Hı hı.
Annem ablama bunu göstermiş oluyor, bana gösterememiş oluyor.
Hı hı.
Yani aslında ana programdaki bilgi benim bütün süreçlerimi belirliyor ve buna göre insanlar, kişiler karşıma geçiyor ve buna göre davranıyor.
Hı hı.
Yani en temeldeki biraz mekanizma da bu.
Hı hı.
Yani ben ona öyle davrandırtıyorum ve yine kendi programıma göre o davranışı öyle algılıyor.
Yani buradaki mucizevi şeye değinmek istedim.
Hı hı.
Çünkü sen dünyanı değiştirebilirsin demek için söylüyorum.
Anne aynı anne de olsa, sen 15. çocuk olarak da doğsan, ne bileyim hani o kalabalık ailede bütün negatif şartlara rağmen bile sen annenden sevgi alabilirsin demeye çalışıyorum.
Hı hı.
Baban sana güvenebilir demek istiyorum.
Evet, tabii aynı koşullarda.
Ve onu sen almayı becerirsen, büyüdüğünde de yetişkin olduğunda ya da oraları dönüştürürsen 40 yaşında da 30 yaşında da 60 yaşında da hayatına aldığın insanların özellikleri de değişebilir demek için altını çiziyorum.
Ya tabii şimdi o zaten DNA'da bir bilgi var potansiyel olarak.
Hı hı.
Biz bu tekniklerle o DNA'da aktive olan enerjiyi, şimdi o aktive oluyor, sonra o aktive olan bilgi enerji sistemime yazılıyor gibi düşünelim.
Hı hı. Hı hı.
O bilgiye göre alıyorum veya almıyorum. Ne yapıyoruz bu tekniklerle? O bilgiyi değiştirip aslında hani o sevgiyi alır hale gelebiliyoruz.
Evet. Yani senin tabii kaset çalar dönemlerinden gelip böyle şimdi <laughs> bilgisayar formatı falan da konuşuyor olmak.
Senle konuştukça teknolojiye daha yakın olmaya başladım Yasin. Artık ileride Metaverse falan konuşacağız herhalde.
Evet. Ya onu da konuşalım. Çünkü konuşalım o zaman.
<laughs> Konuş.
Hadi şimdi <laughs> konuşalım, sen arandın.
Benden geldi bir de.
<laughs> Evet, senden geldi.
<laughs> Kaset çalar konuşsak daha mı kolay olur acaba?
Kaset çalar seversin. Ya Metaverse konuşalım. Evet, ucundan değil. Metaverse ne sence? Yani ne anlama geliyor Metaverse? Bir şirket reklamı gibi de oluyor ama adam bunun adına bunu deyince
Bence Metaverse beynin bugüne kadar hani hep yaratıyor zaten.
hı hı.
Bunu bilerek yaratıp oluşturduğum bir sanal alem. Yani zaten bunu hep yapıyor beyin.
Sanal alem ne demek?
<laughs>
<laughs> Sen arandın.
Sanal alem <laughs> aslında her şey sanal.
<laughs>
Ya aslında her şey enerjinin görüntülenmesi. Ne oldu?
Mavi hap mı kırmızı hap mı diyeceğim yani ben videonuza girmek istemiyorum.
Evet, <laughs> oradan bir şey geldi.
Geleyim mi?
Matrix'e sokuyor bizi. Mavi hap mı kırmızı, orada kırmızı. Güzel bir şey oldu.
Ya çünkü şöyle ben çok net ortaya koyayım. Şimdi Metaverse konusunda çok böyle teknolojik bilgilere falan sahip değilim de mesleğim biraz da kendi özel ilgimle alakalı. Evet, bir takım bilgilere sahibim. Şunu biliyoruz. Şu an bu karakterimi alıyorum. Tekrardan daha saçları gür, daha fit, daha işte genç ya da çok daha ileri uçlarda. Kadın bile yapabiliyorum kendimi. Ağaç bile yapabiliyorum kendimi. Başka bir evren ortamında yine etkileşim. İşte Caddebostan'ı satmışlar mesela bir evrende.
Kaçtan gitti ama orada değerleniyor gerçekten de. Bu işin çok teknik teknik konusu. Ama bana şu Metaverse konusu şunu hatırlatıyor her zaman ya da düşündürüyor. Hani mavi hap, kırmızı hap Nilüfer'in dediği çok doğru orada. Matrix filmi de bazen filmler birçok kitaptan çok daha fazla bilgiyi hap olarak sunabiliyor. Biz gerçekten bir Metaverse'ün içinde miyiz acaba? Sorusunu getiriyor. Yani kuantum fiziği üzerinden de bağlarsam paralel bilgi gibi bugün birçok fizikçi, birçok önemli adam diyelim, yani büyük büyük teknoloji şirketlerinin CEO'ları iki boyutlu evren modelinin gerçekliğinden, gerçek kelimesini tırnak içinde kullanıyorum, ispatlanabilir olduğunu konuşurlarken üç boyutlu bir evrenin olmadığını söylüyorlar.
Tabii, tabii, tabii. Hı hı, hı hı, hı hı,
Bu anlamda da belki şu an burada konuşan benim aslında bir yazılımdan ibaret olduğum, belki de başka birinin evreninin işte kuklası demeyeyim de avatarı gibi olduğumdan bahsedebiliriz mi?
hı hı. Şu var zaten, yani enerji, ben bunu deneyim olarak söylediğim için burada çok netim.
Hı hı.
Yani enerji alanına girdiğimiz zaman zaman mekan yok dedim ya.
Hı hı.
Yani ben bunu daha önce de söyledim.
Hı hı.
Yani ben Amerika'daki birinin enerji kontağı kurduğumda,
Daha ileri götürebilirim. Amerika'daki biri yaşıyor şu an. Ya da mekan, ben yaşamayan biriyle zaman mekansız bir ortamda deneyim yaşadık seninle.
tabii tabii.
Ha, yani o yüzden zamansızlığı da vurgulamak için söyledim.
Çünkü yani hı hı. Evet evet, yani hepsi iç içe.
Hı hı.
Enerji alanında bütün bilgi aslında iç içe ama bunun böyle üç boyutlu hale gelmesi beyinle alakalı bir şey.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani burada zamanın ve mekanı beyin oluşturuyor. Aslında bu temelde enerji alanına indiğin zaman burada iki boyutluluk var. Çünkü enerji nedir?
Hı hı.
Bir dalga hareketi. Dalga hareketi iki boyutlu.
Hı hı.
Bunun beyin tarafından üç boyutlu gibi algılanmasında yaşıyoruz. Bu üç boyutun içinde tekrar bir metaverse oluşturulması, bu sanallığın içine tekrar bir sanallık oluşturulması aslında. Bunu hani daha biz bugünkü bilinçliliğimizle yapıyoruz ama zaten mekanizma bundan ibaret.
Hı hı. Hı hı. O zaman neye kasıyoruz biz?
O yüzden sana <laughs> kasıyor muyuz?
Onu anlamadım ben. <laughs> Yani bence kasıyoruz yani böyle bir yolculuklar, hiçbir zaman bir yere varmayacağızlar, hakikatler.
<laughs>
Zaten avatarsak. Çünkü Ray Kurzweil, yanlış hatırlamıyorsam ismi, Google'ın şu an hala CEO'su mu bilmiyorum. Belki de diyor bir çocuğun, hani Amerikalıların meşhurdur ki birçok şirket, teknoloji şirketi böyle bir garajda yaratılmıştır ya, işte Steve Jobs üç arkadaşıyla beraber bir araba garajında işte kendi markasını yaratmış, bir sürü işte Bill Gates örneği vesaire. Hani belki de bir çocuğun diyor bilgisayarındaki bir programımız biz diyor yani. 10 yaşlarında bir veledin dünyasıyız belki de. O yüzden dedim niye kasıyoruz diye yani.
Şimdi 10 yaşında,
O zaman da irade konusu da konuşulması lazım.
şimdi hemen 10 yaşındaki çocuk bilgisayar programını kendi yazdığını düşün. Kendisi yazdığını düşün.
Hı hı. Hı hı.
Yazdığı o çocuktan ayrı değil ama o çocuk kendi yazdığını unutup kendi o bilgisayar programındaki karakter zannettiği anda avatar gibi oluyor. Ama aslında o çocuk yazıyor onu. Yani sen yazan mısın yoksa yazdığının içinde yazdığını unutan ve o karakter zanneden avatar mısın?
Bilmiyorum. Yani ben bayağı benlik bilinciyle işte daha önce konuştuk ya, benliksiz doğan varlıklarız.
Hı hı.
İşte artı 10 diyorsun ya her zaman. Bir bebeğin benliği yok ve 2 yaşından sonra böyle bir kıpırdanmalar başlıyor. 3 yaşında artık mavi çorabımı giyeceğim, o benim demeye başlayan bir varlık. Sonra benliği kazandıktan sonra o tekillikten, birlikten tamamen kopuyor. Ve sonra haydi bir daha biz teke dönmeye çalışıyoruz.
Teke dönmeye çalışıyor.
Meditasyon yapanlar, yoga yapanlar, işte zikir yapanlar, bir yerde kendini bir yerde arayıp bulmaya çalışanlar, ben aslında neden varım, neden geldim, niye buradayım, ne yapıyorum deyip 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 böyle. Bunları bu arada küçümsemiyorum bu konuyu, sakın öyle anlaşılmasın. Ama gerçekten konu ne burada?
Konu bu kadar karışık değil.
Ha, onu da istiyorum zaten.
Gerçekten değil.
<laughs>
Konu ne biliyor musun? Yani beyin dediğin yapı, yani sana böyle bir, sen aslında bir yapı yani beyin.
Hı hı.
Bu beynin görevi ne? Bu bilgi yumağı, bu enerjisel yumağı gelen beyin gelen yani varlıktaki sonsuz sınırsız enerjiden kendindeki programa göre seçip, buna kuantum çökme denir ama çok karıştırmayayım, sıkmayayım kimseyi.
Beyin ne yapıyor? Hı hı. Beni sıkarsın.
Sıkmayayım. Evet, <laughs> sıkıldım hemen. Hemen sıkıldım.
Ama çökmez.
Kuantum K dedim, sıkıldım. Tamam, o geçtim.
O Q bir kere.
<laughs>
<laughs>
Tamam, beyin şöyle diyelim, kendindeki bilgiye göre o sonsuz olasılıktan bir tanesini var ediyor.
Hı hı.
Beynin yaptığı şey bu. Yani bu sonsuz olasılık kuantumalanı diyelim. Seçiyor ve var ediyor. Beynin yaptığı şey bu.
Anlamlandırıyor değil mi?
Anlamlandırıyor ve kendindekine göre, yani o sonsuzlukta o salt bilgi benim ona kattığım anlama göre var oluyor ve dünyam oluşuyor.
Hı hı.
Benim beynim yaptığı bu. Sen bundan memnunsan zaten sıkıntı yok.
Hı hı.
Memnunsun. Ama ben bundan memnun olmadığımda bir sıkıntı var. Yani bunu değiştirmek, yani bunu fark etmek. Yani beynimin böyle bir özelliği var ve bütün bilgiyle erişimi var. İşte diyorsun ya mesela gündüz bunları senaryolaştırıyor. Rüyada başka bir şey senaryolaştırıyor.
Hı hı.
Metaverse diye bir şey çıkıyor, bunu senaryolaştırıyor.
Hı hı.
Beynin yaptığı bu. Bilgiyi almak ve dünyasını oluşturmak.
Hı hı.
Ben bunu oluşturan yapı mıyım ya da ben bu oluşumu nereden kaynak alacağım? Kendimdeki sen Sühendansın, annemin babamın söylediği, sen kadınsın, sen şusun busun üzerinden mi kendimi daraltıp, yani bütün bu sonsuzluğa erişim, o erişim olan beyni getirip gelip bunun içine sokup bunun üzerinden mi yaratacağım?
Hı hı. Hı hı.
O zaman korkularım var, kaygılarım var, kaybetmelerim var.
Hı hı.
Yoksa hayır ya, beynin bunun da dışında cinsiyetsiz, ırksız bir yapı, bir dekoder ve bütün bilgiye erişip istediğini yaratabiliyor. Ben buna kendimi açacağım mı? Bu bu kadar basit bence.
Sen Spielberg'ün yapay zeka filminin en sonunda finalinde uzaylılar geliyor. Cam kristal bir yapıda. Uzun, zayıf, cinsiyetsiz tam da dediğin gibi. Bu arada hiçbir uzaylının ben cinsiyetini olduğunu görmedim hiçbir filmde. Yani hani uzaylı hiç görmedim bu arada. Ya da hatırlamıyorum gördüysem de. Cinsiyetleri yok. Dediğin gibi o varlıklar son kalan bir parça var. Çocuğun anıları var çünkü orada. Robot çocuk vardı.
Hı hı hı.
İnsan olmaya çalışıyordu hatırlarsan. Bir gün onu da <laughs> konuşalım. Çok iyi de bir filmdir zaten. Ve bağlanıyorlar bilgiye ve tamamen onu çözümlemekle ilgili 10 bin yıl önce, rakamlar şu an rastgele seçtiğim şeyler ama 10 bin yıl önce dünya nasıl bir yerdi, insan nasıl bir varlıktı onu anlamaya çalışan konuşmadan böyle bir telepati gibi bilgiyle haberleşen varlıklar da o uzaylılar.
Hı hı hı. Hı hı hı.
Bir şeye bağlayacaktım ben buradan konuyu da. Çünkü cinsiyetsizlik dedin, hatırladım. Yunanca persona maske demek.
Evet. Hı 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 hı.
Bugün işte İngilizce person, kişi, karakter demek.
Evet, evet. Aslında maskeler.
Çok çok ilginç geliyor bana bu.
Evet.
Ben hani daha önce bunu bilmiyordum. Biraz işte bilgi oradan buradan geldikçe zamanında bu kelimenin aslında maskeleyen, belki saklayan, belki üstünü kapatan bir kelime manası var.
Hı hı. Evet.
Sana yüklenen kişilikler, kadın olmak, erkek olmak, doktor olmak, işte <laughs> enerjist olmak.
Tabii. Şimdi enerjist olmak. <chuckles>
Senin üzerinden gidiyorum.
Tabii.
Mavi gömlek giymek, kırmızı gömlek giymek, öyle davranmak, böyle davranmak, uzun saç, kısa saç.
Tabii.
Bir sürü yani sonsuz ve hepsi aslında senin kendinin üstünü kapattığın, sakladığın kimlikler, maskeler.
Evet. Kimlikler. Evet. Maskeler. Ben bunlarla mı kayıtlıyım?
Hı hı.
Yani o erişim, bütün potansiyel erişimimi unutup ben o potansiyeli kadın kimliğime mi sokuyorum?
Hı hı.
Yani ben kadın olarak mı tanımlıyorum, doktor olarak mı tanımlıyorum?
Hı hı.
Yoksa bunlar aslında o oyunu yazan, o oyunu oynayan çocuk gibi bilgisayarın başındaki. Ne yapıyor? İstediği oyunu oynuyor. Sonra öbürünü oynuyor.
Hı hı.
Bütün bunlar benim aslında sadece bu varlığı deneyimlemem için o an oynadığım bir rol mü?
Beynin cinsiyeti var mı?
Yok.
Pipisi yok yani beynin. Doğru mu?
Yok, hayır tabii.
Yok.
Yani ama bir kayıt var tabii beyinde, bedenden gelen bilgiye göre.
Hı hı.
Ben zanneder, ben kadınım, erkeğim zanneder.
Hı hı.
Çünkü beyinde bir vücut haritalaması vardır. Beyni, yani benim bedenimin her bir bu yapının bir karşılığı var beyinde.
Hı hı.
Dolayısıyla hani o anlamda beyin kendini kadın ve erkek zannediyor.
Gördüğü için bence zannediyor. Çok basit. Bir gün dedim ki Yasin, bunu da ilk defa sana anlatıyorum belki.
Aramızda konuşuyoruz. Ne kadar klişe bir espri ama.
<laughs> Yok, çok özel bilgi değil. Aynaya bakmama kararı aldım bir süre.
Hı.
Kendimi görmemeye karar verdim. Bir dedim ne olacak merak ettim.
Ne oldu?
Bir kitapta okumadım yani. Biri de demedi ki hani ayna ne demek onu araştırıyordum aslında. Aynanın bana verdiği şey ne?
Hı hı hı.
Bu çok değişik bir deneyime dönüştü sonra. Ben 10 gün, 15 gün, 20 gün çok hatırlamıyorum. Hiç aynaya bakmadım. Asansöre bindiğimde hep sırtımı döndüm. Kendi karaltımı ya da bedenimi tamamen yok etmeye çalıştım. Yani tabii ki böyle baktığın zaman görüyorsun ama yüzümü hiç görmedim kendimi.
Hı hı. Hı hı.
Yansıtıcı bir yüzeyle bir vitrin, bir mağaza önünden geçerken hep kendimi korudum. 20 gün gibi diye hatırlıyorum. Yani saçımı böyle bir elimle hemen tamam iyi miyim? İyisin. Tamam çıkabilirsin. Ve günün sonunda, yani o 20. günün sonunda aynanın karşısına geçtim. Şöyle başım öne eğik ve gözlerimi kapadım. Kafamı kaldırıp gözlerimi açtığımda baktığım kişi ben değildim. İlk defa gördüğüm biri gibiydi.
Hı hı. Hı.
İlk defa gördüğüm biri gibiydi. Yani beynim o 20 günlük çalışma, dediğim gibi içsel gelen bir şeydi bu bende. Ve unutturdu ve birine bakıyor gibiydim yani.
Unutturdun yani aslında. Evet, evet doğru.
Buna ne diyorsun?
Bu nöron programlama. Çünkü
Ha, neye yaradı bilmiyorum.
<laughs> nöronlarımızı biz dışarıdan gelen bilgiyle sürekli programlarız ve bunlar her an o nöronlar arası bağlantılar sürekli değişir.
Hı hı.
Bak sürekli şu an bir değişim var.
Hı hı. Hı hı.
Ama bazıları artık o kadar aynı bilgiyle bağlar çok güçleniyor. Yani benim kadınlık nöronlarım, doktorluk nöronlarım, bu bedenim nöronlarım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunlar artık orada bir ne diyelim nöron ağları gibi, aktif nöron ağları.
Hı hı.
Bunu dönüştürmenin, hatta bu birçok insan bilir. Onun sönümlenmesi, devreden çıkması için orayı inaktive etmen, yani o davranışı bırakman. Yani şeker yiyorsan yeme.
Hı hı.
İşte ne bileyim hani senin gibi yani o uyaranı kesme. O uyaranı kestiğin zaman artık o nöron arasındaki o iletişimi kesmiş oluyorsun.
Hı hı.
O gitgide zayıflıyor. Hani bunun yerine işte Ben o zaman bu beden değilsem ben neyim bilgisiyle nöronları, yani evrensel bilgiyle ben sonsuz potansiyelim, bu beden değil.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bununla ne kadar o bağları güçlendirirsem artık beynin prosesi ya da beynin yaratımı bunun üzerinden olmaya başlayacak. Çünkü bu da iman getirecek.
Hı hı.
Yani ben okey, yani beyin bu nöronlarla programlanınca inanacak.
Hı hı. Hı hı.
İnanınca da buna tam idrak edince de o zaman gerçekten de hani diğer bilgiye de erişimi kolaylaşacak. Çünkü ben böyleysem benim eriştiğim bilgi, kadınsam moda dergileri, işte buna göre bir dünya, doktorsam işte literatürler gibi.
Hı hı. Hı hı.
Ben neye erişmek, hangi bilgiye erişmek istiyorsam bendeki bilgiyi ona dönüştürmeliyim ki beyin kendindeki bilgiyle rezone olur ve onu yaratır.
Hı hı. Hı hı.
Yani ben 104.5 evrensel bilgi, ben 80.2'de titreşiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Başka bir şey yaratıyorum.
Hı hı.
Benim 104.5'e kendimi yeniden programlamam lazım ki o bilgiyi alıp dünyamı değiştirebileyim.
Hı hı.
Bu senin yaptığın çalışma öyle bir çalışma. Bu çeşitlendirilebilir.
Sonra öğrendim ki bu çalışma yapılan bir çalışmaymış. O bana daha bir ilginç geldi sonra.
Ha, evet. Hmm.
Çünkü biriyle böyle sohbet ederken bilgisine de güvendiğim biriydi o.
Güzel, evet.
Dedi ki bu zaten yazar ve ben de yapmıştım dedi. O zaman şok oldum.
Hmm.
O zaman daha bir anlıyorsun kozmik bir bilincin varlığına.
Evet. Ve evet, erişimin var ona.
İlham denilen şeyin ne demek olduğuna.
Evet. Evet.
Ya ilham da çok konuşulması gereken bir konu. Çok benim çok ilgimi çeker. Onu sonra ilham, sezgi, altıncı his.
İlham, sezgi. Evet.
Bu arada frekans dedin, 80.2, 104.5 hangi frekanslarda titreşiyorsan sana doğru akan o hani varlıkları konuştuk ama hem varlıklar hem de fiziksel insan vesaire daha çok çekiyorsun.
Hı hı. Bilgi. <chuckles> Evet. Evet.
Yükseksen yükseği çekiyorsun, alçaksan alçağı çekiyorsun. Son soru, sadece bir dakikamız var. İnanmak mı, bilmek mi?
Bilmek ve sonra inanmak.
Tek cevap. İnanmak mı, bilmek mi, neden?
<chuckles> Bilmezsem inanamam. Ya da yanlış şeye inanırım.
O zaman körü körüne inanmak.
Bence önce bilmek.
Yanlış diyorsun.
Evet.
Bilgiyle donanarak inanmak.
Evet. Evet. Neye inanmam gerektiğini önce bilmem gerekiyor ki doğru şeye inanayım.
Hı hı. O zaman karanlıktan korkmaya gerek yok. Bir ışık yeter diyelim.
Evet, gerçekten.
O zaman görebiliriz. Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel bir söyleşi oldu. <laughs>
Aynen, teşekkür ederim.